Efendim merhabalar, Nüktedan programı başladı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli dinleyenler, programımızda edebiyatçıların, yazarların, şairlerin, genel ifadeyle nüktedan şahsiyetlerin hayatlarından, nüktelerinden kesitler sunmaya sizlere devam ediyoruz. Bu programımızda da Ercüment Ekrem Talu'dan bahsedeceğiz. Nüktedan bir şahsiyet olan Ercüment Ekrem Talu. Efendim şöyle başlayalım. Talu çeşitli devlet kademelerinde görev yapmış ve birçok gazete ve dergide fıkra, sohbet, makale, hikaye, roman, hatıra ve şiirler yayımlamış, bir dönemin çok okunan yazarları arasına girmiş bir yazar ve mizah ustasıdır. Babası Tanzimat döneminin ünlü şairi Recaizade Mahmud Ekrem'dir. Çevirmen ve şarkı sözü yazarı Esin Talu Çelikkan, onun kızı ilk Türk spor spikerlerinden Muvakkar Ekrem Talu onun oğludur. Gazeteci yazar Umur Talu, şarkı sözü yazarı Çiğdem Talu, gazeteci yazar Ekrem Murat Çelikkan'ın da dedesidir. Yazar kendi çocukluğunu şöyle anlatır. Tam manasıyla İstanbul çocuğuyum. Burada doğdum. Çocukluğumun en mesut safhası burada geçti. Edebiyatta ve fikir aleminde şöhret bulmuş kimselerin muhitinde yaşamak bahtiyarlığına mazhar oldum. Babam tahsilimize çok itina etti. Pek küçükken lisan öğrenmemize gayret sarf etti. Mektepten çıktığım zaman Türkçe kadar Fransızca, Rumca ve İngilizce biliyordum. Ne kadar isabet olmuş. Daha sonraları hayatta kazandığım başarıları bu lisanları bildiğime borçluyum diyor yazar. Efendim 1888 yılında İstanbul'da İstinye'de babası Recaizade Mahmut Ekrem'in yalısında dünyaya geldi. Babası Tanzimat dönemi şairlerinden Recaizade Mahmut Ekrem dedik. Annesi Güzide Hanım'dır. Namık Kemal'e duyduğu sevgi ve saygıdan ötürü babası Recaizade Mahmut Ekrem ona Ekrem Kemal adını koymuştur. Ama annesi ise Ercüment adını eklemiş, sürekli olarak Ercüment adıyla çağrıldığından bu adı kalıcı olmuştur. Ercüment Ekrem ailesinin en küçük oğlu olarak dünyaya gelir. Geniş bir edebiyat çevresine sahip olan ve devrinin en ileri düzeyde düşünen Batı yanlısı aydınlarından birisi olan babası, onun yabancı dil öğrenmesine özel önem vermiş, Farsça, Fransızca, İtalyanca, Latince, Yunanca, İngilizce, Almanca, İspanyolca, Lehçe dillerini öğrenmesi için elinden geleni yapmıştır.
Eğitimi için her imkan sağlanmakla birlikte okullardaki eğitimine de özel önem verilmeye çalışılmıştır. İstinye İptidai Mektebi'nde ilk öğretimine başlamış, daha sonra Galatasaray Lisesi'ne devam etmiştir. Henüz çocuk yaştayken İbnül Hakkı Tahir Bey'in çıkardığı çocuklara mahsus gazetede ilk yazıları yayımlanmaya başlar. Bu yazılarda daha çok kaybettiği ağabeyi Mehmet Nejat'tan bahsetmiş, edebiyata ilk olarak şiirlerle başlamıştır. Edebiyata ve şiire merak salmasının nedeni şüphesiz ki babası ve babasının yakın çevresidir. İstinye'deki yalılarına gidip gelen şairler ve yazarlardan heveslenmiş olduğunu söylememek imkansızdır. Efendim, Ercüment Ekrem Talu nükte yazarlarındandır. 2 yıl kadar İstanbul hukukuna devam etmiş, Babıali Teşrifat Memurluğu, Matbuat Müdürlüğü, Siyasal Bilgiler ve Gazi Eğitim Enstitüsü'nde Galatasaray'da hocalık yapmıştır. Eserlerini sizlere aktaracak olursak onlar da şöyledir. Sabir Efendi'nin Gelini, Meşhedi ile Devri Alem, Meşhedi Arslan Peşinde, Kodaman, Papeloğlu, Beyaz Şemsiyeler, Meşhedi ile Devri Alem, Meşhedi Arslan Peşinde vesaire eserleri bulunmaktadır. Efendim, Recaizade Mahmut Ekrem, Türk mizah edebiyatı bahçesini renk renk enfes güllerle süslemiş bir zevk ehlidir. Ona akla gelmez buluşlarıyla bazen karşısındakine dokuz doğurtan bir nükte ebesi diyebiliriz. Nice milletler asırlardan beri çok fıkraları meşhur nüktedanlara mal etmiş, nihayet bugün Fransa'da Marius'un, Türkiye'de Hoca Nasreddin'in menkıbeleri kendi oluşturduklarının 5-10 misli çoğalmıştır. Hüner güzel bir fıkrayı kendisine mal ettirecek derecede nükteciliğe erişmektir ki Ercüment Ekrem bu merdivenin son basamağına çoktan yükselmiş bir hoş sohbettir. Efendim, muharrirliğe çok genç yaşta başlayan bu emsalsiz kalem sahibi eskiden Beyoğlu semtinde çıkan birçok Fransızca gazetelerde makaleler bile yazmıştır. Edebi olgunluğunun burhanı olan seçkin yazılarını 1908 inkılabından sonra Türkçe gazetelerde hayranlarına sunmaya başlamıştır. 1904'te memuriyet hayatına giren Ercüment Ekrem, bugün memlekette pek çok az kimseye müyesser olmuş mükemmel Fransızcası sayesinde imtihanı kazanıp Duyun-u Umumi'ye intisap etmiştir.
Efendim, kendisine ait bir fıkradan öğrendiğimize göre görev yaptığı İstanbul Şehremini Belediye Muavinliğinde de bulunmuştur. Tam kendisine has kelime oyunuyla yapılmış şu nüktesini unutmak mümkün değildir. Bir vazifede bulunduğu sırada makamın sahibi olan Şehremini zatla her nedense araları açılmış. Bir kış daire sobalarında yakılmak üzere odun satın almak ve bunun içinde münakaşa gerekmiş. Fakat gözü kızan Ercüment Ekrem'in gazetelere şöyle bir ilan verdiğini görmüşler. Falanca kilo odun münakaşayla alınacaktır. Münakaşa şu tarihte açılacaktır. Odunun numunesini görmek isteyenler emanet makamına müracaat etsinler. İlanda böyle söylemiş. Emanet makamını doğrudan doğruya Şehremini Bey temsil ettiğine göre bu ilanı okuyunca bindiği küplerin adedi ne kadardır bilemeyiz. Efendim, istiloların henüz yayılmadığı o yıllarda evrak çantasında pastel kalem kutusunu çıkarır, evde yontup hazırladığı uçları sipsivri 4-5 kurşun kalemini sırasıyla kullanırdı. Ercüment Ekrem'in üslubuna okuyucular ve güzel kaligrafisine de mürettipler hayran olurlardı. Eski harflerin bilhassa rıkka örneğiyle cidden nefis yazan üstad, eğer biraz daha emek verseydi meşhur bir hattat olurdu. İstanbul Eski Babıali Caddesi'ndeki o devrin Edipler Mahfili Akbaba İdarehanesi'ne gazete sahibi Yusuf Ziya Ortaç'la karşı karşıya konmuş masalarına geçip tadına doyulmaz sohbet ederlerdi. Bu konuşmalarda Yusuf Ziya hatta ciddi meselelerden mütebessim bir yüzle bahseder, Ercüment Ekrem ise en tuhaf vakayı asık bir yüzle anlatıp dinleyenleri kahkahaya boğardı. O kendi latifesine kendi de gülerek karşısındakini tebessüme teşvik eden zoraki bir nükteci değil, tükenmez hazinesinden açık elle bahşeden cömert misali sonsuz espriler dağıtan bir zeka kaynağıdır. Eserinde emin sanatkarın reklama tok kalışı gibi latifelerini belki iç dünyasından bir bulutun gölgelediği, hatta hırçın bir yüzle yaratır. Fakat dinleyenleri mest ederdi. Hayatta az gülmüş, lakin eserleri koca bir milletin yıllarca yüzünü güldürmüştür. Diyebiliriz ki Türk basınında onun kadar eser doğurucu bir muharrir yetişmemiştir. Saymakla bitiremeyeceğimiz eserleri arasında mizahi olanları baştan başa yepyeni nükteler, duyulmamış esprilerle doludur.
Ercüment Ekrem'in bütün yazı ağırlığını üzerine aldığı Akbaba Mecmuası, bu nefis hikayeler, sürükleyici romanlar ve fıkralarıyla altın devrini yaşamış bulunuyordu. Mecmua kapış kapış satılıyor, yalnız İstanbullular değil, bütün memleket halkı onun imzasını taşıyan yazıları zevkle okuyorlardı. Efendim, Ercüment Ekrem Talu'nun Acem taklidi yazılarındaki mübalağalar, mizah edebiyatımızın ölmez güzellikleri arasındadır. Bu çeşitli esprilerden toplanmış Meşhedi'nin hikayeleri nükte ve hezel kütüphanemizin incisidir. Eski İstanbul hayatını çok iyi bilip anlatan Ercüment Ekrem'in gerek saltanat devrine gerekse meşrutiyetten bu yana örf, adet ve mizacımızı canlandıran eserleri arasında Papeloğlu, Cabir Bey'in Gelini, Kodaman, Güzel Eleni, Gün Doğmayınca romanları yalnız mizahi külliyat değil, ait oldukları zamanların bütün hususiyetlerini canlandıran birer tarihtir. Efendim, Ahmet Rasim, Hüseyin Rahmi ve Sermet Muhtar gibi üstad kalemler bile eserlerinde nispeten mevzi kalmışlar. Fakat o akıllara hayret veren bir kavrayışla en ince teferruata kadar kalem oynatabilmiştir. Sonra vilayetlerimizin hususi şivelerini de yıllarca bize yansıttı. Onun satırlarda konuşturduğu Karamanlı, Trabzonlu ve Kastamonlu'nun benzerini ancak oralara gidip dinleyebiliriz. Yıllar geçip bir eşi doğmayınca kıymetini bin kat daha anlayacağımız Ercüment Ekrem, bir tarih hocası, örf ve anane öğretmeni, farklar mütehassısı ve dil üstadıdır. Çünkü eserlerinde hepsine şahit oluyoruz. Sayısız latifelerinden aklımızda kalanları siz değerli dinleyicilerimize şöyle aktaralım. Efendim, biraz iğneli yazılara başlayınca Ercüment Ekrem Talu arkadaşlarından biri "Gene münekkit oldun" demiş. "Suya sabuna dokunmaya başladın." Ercüment Ekrem bir an düşünüp cevap vermiş. "Doğru söylüyorsun. Suya sabuna dokunmak neyse ama köpürtürsem halim yamandır" demiş. Değerli dinleyenler, Ercüment Ekrem'in nükteli manzumeleri de vardır. Bunlardan bir örnek şöyledir. Muharririn ömrü yazmakla geçer. Mürainin ömrü taklakla geçer. Leyleklerin ömrü laklakla geçer. Hokkabazın ömrü şakşakla geçer. Her kişi bir türlü vakit geçirir. Kimisi yedirir, kimisi içirir. Cüreti kıt olan mum gibi eritir. Enayinin ömrü bakmakla geçer.
Aşıklar dolaşır kırda kol kola, sporcu kendini verir futbola. Zenginler bağlıdır paraya pula, veznedarın ömrü saymakla geçer. Açılıp goncalar birer gül olur, ateşler korlanır, korlar kül olur. Bir ufak böcekten ipek tül olur, akreplerin ömrü sokmakla geçer. Bir türlü geçmede hasılı her şey, asıl olan dünyada cümbüşle hey hey. Sayılı günlerin zevkine bak ey, ömür bir sudur ki akmakla geçer. Nükteli bir manzumesine değinmiş olduk Ercüment Ekrem Talu'nun. Şöyle devam edelim efendim. Nerelerdeydin? Şair Halit Fahri Ozansoy bir akşam bir davetteydi. Ertesi gün Ercüment Ekrem'e rastladı. Üstad takıldı. Dün gece seni aradım, nerelerdeydin? Sorma kardeşim, hiç kendimde değildim. Ercüment Ekrem başını salladı. Kim bilir ne rahat etmişsindir. Sabır meselesi. Ercüment Ekrem bir aralık Sabur Sami Bey'in apartmanında kiracıydı. Bir sabah henüz yataktayken kapı çalındı. Ercüment Ekrem seslendi. Kim o? Kapıcı. Ne istiyorsun? Kira. Kim gönderdi? Sabur Bey. Ercüment Ekrem takvime baktı. Yarın ayın biri. Gülümseyerek bağırdı. Efendine benden selam söyle, ya ismini değiştirsin yahut da ismine benzesin diye nükteli cevabını kapıcıya söylemiş. Efendim şöyle devam edelim. Afrikalı ayı. Ercüment Ekrem Talu aynı zamanda iyi bir avcıymış. Bir gün misafirlerini ağırlarken yerdeki ayı postunu gösterip bu ayıyı Afrika'da vurmuştum demiş. Nasıl, beğendiniz mi? Misafirler önce şaşırmış, sonra biri dayanamayarak yahu üstadım demiş, ayının Afrika'da işi ne ki? Talu bir an durakladıktan sonra bozuntuya vermeden devam etmiş. Ayı bu birader, oranın Afrika olduğunu nereden bilecek? Efendim şöyle devam ediyoruz. Üstüne basarlar. Ercüment Ekrem Çamlıca'da geniş bahçeli bir evde oturuyordu. Bir cuma günü Yahya Kemal ziyaretine gitti. Evi kolayca buldu ama kapıdaki köpek vardır dikkat ediniz yazılı levhayı görünce irkildi birden. Eyvah dedi. İçeriye ihtiyatla girmek lazım. Önce kapıdaki çıngırağı çaldı kuvvetlice. Gelen giden olmayınca ne olur ne olmaz diye eline irice bir taş alıp tedirgin adımlarla bahçeye girdi.
En ufak çıtırtıya kulak kabartarak eve doğru yürürken bir tane daha gördü aynı levhadan. Tedirginliği arttı ama yürümeyi de sürdürdü. Ama o da ne? Köpek vardır dikkat ediniz levhası daha. Artık adım atacak cesareti kalmamıştı. Ercüment, Ercüment diye bağırmaya başladı. Ama sesine ses veren olmadı. Yahya Kemal cesaretini toplayıp eve kadar yürümekten başka çare kalmadığını anladı. İhtiyatı elden bırakmayarak yürümeye başladı. 15-20 adım sonra evin kapısının önünde buldu kendini. O sırada Ercüment Ekrem bahçenin diğer köşesinden çıka geldi. Dostunu görünce sevindi. Vay safa geldin Yahya Kemal. Safa bulduk azizim ama ödüm de patladı. Ödün mü patladı? Sebep? Daha ne olsun, her yanda levha asılı. Bağlı mı bari? Bağlı mı? Aman Yahyacığım, nasıl kıyar da bağlarım? Ercüment Ekrem tam da o sırada evin arkasından dolaşıp gelen yumruk kadar fino yavrusunu gösterdi. Bak! Yahya Kemal köpeği görünce şaşırdı. Ay o levhalar bunun için miydi? Değil mi ya iki gözüm? Zavallı yavrucağızı görmeyip üstüne basarlar diye astım o levhaları. Efendim devam ediyoruz. Futbol. Ercüment Ekrem'in çok sevimli bir futbol hatırası vardır. İlk futbol sürgünü başlığıyla yayımlanan bu yazıda geçmişe tatlı bir yolculuk yapılır. O tarihte şöyle diyor Ercüment Ekrem Talu, o tarihte ayak topu memleketimizde henüz yayılmamıştı. Bunun yalnız Amerikan mektebinde oynuyorlardı. Hatta işittiğimize göre orada bile Türk talebe bu oyuna katılmaktan yasak edilmişlerdi. Galatasaray Lisesi ön ayak olmuştu. Büyük sınıflardaki bazı talebe bir top getirttiler ve gizliden gizliye ta Cendere'ye, burunsuz mandıraya kadar gidip oynuyorlardı. Bir gün boşboğazlık edip bunu Yaşar ağabeye söylediler. Yaşar ağabey şöyle söylemiş. Beni de götürün de göreyim dedi. Oyun bütün hararetiyle sürüp gidiyordu. Bebek sırtlarında Şehzade Kemalettin Efendi'ye ait bir köşkün hemen arkasındaki düzlükteydik. Derken bizim Yaşar ağabey verilen paslara içerledi. Durduğu noktadan yay gibi fırladı. Topun hizasına gelince yaradana sığındı ve bir tekme savurdu. Güm!
Hakikaten top mini mini gözükünceye kadar havada yükseldi. Aldığı hızla münteha noktasını bulduktan sonra sağa sola bir münhani çizdi ve şangır diye adam boyundaki merdiven camlarını indirerek doğru şehzadenin köşkünden içeriye girdi. Arnavut bahçıvanın biri elinde kazmayla bizim tarafa koşuyordu. Hepimiz savuştuk. Fakat şaşkına dönen Yaşar ağabey yakayı ele vermişti. Suikast töhmetiyle Trablusgarp'ı boyladı. Bir daha yüzünü göremedik. Futbolun bizdeki ilk kurbanı bu oldu. Şeklinde bir hatırasını paylaştı Ercüment Ekrem Talu bizimle. Şöyle devam ediyoruz efendim. Son nüktemiz şöyle. Kaşık nerede? Ercüment Ekrem lokantaya gider ve garsondan çorba ister. Çorbayı masaya koyan garsona ben bu çorbayı içemem der. Garson başka bir çorba getirir. Yazardan aynı cevabı alınca lokanta sahibi gelir ve üsteler. Beyim affedersiniz, çorbalarımız çok güzeldir. Bir kaşık alsanız mutlaka beğeneceksiniz der. Talu belki gerçekten güzeldir ama ben yiyemem diye tekrarlayınca adam niçin sorusunu yöneltir. Romancımız mantıklı bir cevap verir. Çünkü kaşığım yok. Efendim Ercüment Ekrem Talu'nun bu nüktesiyle programımızın sonuna geldik. Bu bölümde edebiyatçı, şair, yazar Ercüment Ekrem Talu'yu programımıza konuk ettik. Böylelikle programımızın sonuna geldik. Efendim yüzünüzden tebessüm, sözünüzden nükte, hayatınızdan da letafet eksik olmasın diyoruz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.